Yeni çıkmadı mı dayı? B yine dolu bu arada.
Oğlum 2013'te ben dinliyordum.
Ben 2011'de dinliyordum dayı. 2010'da doğdum zaten.
Sen kimi bekliyorsun? Yavşak.
Yavşak dedi sana amına koyayım.
Geldi geldi, Viper geldi.
Yapıyorsun la bu işi. Sana harbi Fatih Marşal.
Viper geldi abi. Aa, Viper'ı kimse
Değil mi? Şu perdeyi kapat amına koyayım.
kapatırsam ölürüm.
Kapat kapat.
Kapadım. Duvar atmış. Benim korkumdan.
Hmm. Onun... Aynen dayı.
Solu kesme diyor.
Bir düşman kaldı.
O. Vallahi iyi vuruyorsun lan Emirhan.
Güzel abi. Bu duvar ne?
Eyvallah abi. Çin seddi moruk.
<laughs>
Bir herhalde mi? Reyna biz ikimiz bu işi çözeriz kanka.
Ben sana kill salacağım, ölmeye gidiyorum.
Orada mı?
Hayır.
Yok.
Saydı boş bırakmasın.
Heyecanlandırıyor.